Kahveli zerdeçal, zerdeçal ve kahvenin birleşimi olarak hazırlanan bir içecektir. Her ikisi de kendi başlarına sağlık faydaları olan bileşenlerdir, ancak birlikte tüketildiklerinde nasıl etki gösterdikleri konusunda daha fazla araştırmaya ihtiyaç vardır. Zerdeçal, antioksidan ve antienflamatuar özelliklere sahip olan ve sağlık üzerinde olumlu etkileri olduğu düşünülen bir kök baharattır. Bazı araştırmalar, zerdeçalın iltihaplanmayı azaltabileceğini, antioksidan kapasitesini artırabileceğini ve sindirim sağlığını destekleyebileceğini göstermektedir. Kahve ise uyarıcı bir içecek olup, içerdiği kafein nedeniyle enerji artışı sağlayabilir ve zihinsel uyanıklığı artırabilir. Ancak, aşırı miktarda kafein tüketimi bazı kişilerde uyku düzenini etkileyebilir ve ani kalp atışı gibi yan etkilere neden olabilir. Kahveli zerdeçalın özellikleri veya etkileri hakkında kesin bilgiler bulmak zor olabilir çünkü bu kombinasyonla ilgili çok az araştırma yapılmıştır. Her ikisi de kendi başlarına sağlıklı olabilir, ancak özellikle birlikte tüketildiklerinde nasıl etki gösterecekleri tam olarak bilinmemektedir. Eğer bu kombinasyonu denemek istiyorsanız, miktarları dengeli bir şekilde tüketmeli ve vücudunuzun tepkilerini gözlemlemelisiniz. Bununla birlikte, sağlık durumunuz veya mevcut ilaçlarınız varsa, öncelikle bir sağlık uzmanına danışmanız önerilir.